Ve e, şey arkadaşlar, kamera iki videodur kapalı olduğu için özür dilerim. Sürekli konuşurken yemek bir parça zor olabiliyor imiş. Bir de artileri basmaya başlayalım. Şöyle bir on tane artileri, onlu artileri.
Çıkart atamam beyler. Tüm limanlarını koruyor koruyor. Bir tane çıkartma attım, onu da geri püskürttüler zaten. O da ordu böldürdü çocuklara. İmkansız yani. Tüm limanlarını koruyor. Limana çıkmak harici intihar oluyor yani. Az önce denedim. En azından İngiliz gelmedi ya. Buna da şükür.
Onlar farklı dertlerle uğraşacak ya. Ben sana ekipmanları iletebiliyor muyum peki düzenli olarak? Geliyor mu bir şeyler?
Kanka kendim üretiyorum ya ben. Senin ekipmanlar hiç gelmiyor.
Ya, sana konvoy lazım ya.
İptal etsene onu sen ya.
Tamam. Bir tur daha bekleyeyim de dört gün diyor. dört güne adam gelecekmiş şey, ekipman. Komünist niye olayım abi? Faşist oldum. Komünist olursam ülkede isyanlar çıkar bu senaryoda. Faşist olup faşist halledeceğiz her şeyi. Normalde Japon Çin'e alıp ayı gibi beslenecekti ama alamadık.
Senin senaryoda ben vardım Osman'da. Osman tutabildim mi? Güzel, bu sefer geldi büyük bir miktarda.
Ya kanka dediğim gibi sen orayı devirmeye çalış en güzeli. Sen orayı devirmeye çalışırken ben de işte Romanya'dır, şeydir, e, Bulgar'dır falan filan, bu diğerlerinin kafası karışınca onlara gireyim.
Olur.
En temiz öyle olur gibi. Abi saniye, garnizon ordularını yapalım chat. Garnizon ordularını yapalım. Bir tane ne olur ne olmaz yetmiş ikilik e, şeyi korumaya kullanılacak. Sevastopol'ü koruma, korumaya kullanılacak. Karadeniz tarafını, bu aşağıları falan. E, bir tane yetmiş ikilikle de yukarıyı tutarız. Oldu da bitti maşallah. En azından garnizonlarım da ayarlı dursun. Tamamdır.
on dörtte çıkıyor değil mi Dünya Savaşı?
Ee, evet, evet, evet.
Bir sene sonra büyük ihtimal White Peace imzalayacak. Ben de Çin'i alamayacağım. Veya Çin tek başına kalacak.
Büyük ihtimalle senin savaş sona ermeyecek. Osman'ı salacaklar sadece. Ve Sedenas görünmese de sesin yeter. Samet'ciğim stres olma yeter. Bu arada yemek sepetinden destek olalım demiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. E, çok çok sağ olun. Aa, Sırp Osmanlı bıraktı.
Ben de savaştalar hala.
Evet, senle savaştalar kanka. Yani sen Çin'i devirsen de bizim onlara vurmamız gerekecek. Ya dediğim gibi sen Çin'i ittirmeye uğraş kendi imkanlarınla.
Sabret. Ben Balkanlara girip vurayım. Seninle savaşta olan kim varsa girip vurayım. Bak şimdi ben sana işin güzel yanını söyleyeyim mi? Senin sayende Balkan Ligi dağılmayacak. Bir arada kalacak. Ve Balkan Ligi'nin dağılmaması ne demek biliyor musun? İsteseler de istemeseler de Entente'ye giriş yapamayacaklar. Ee, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Romanya bir pakta ait değil. Yani eğer ki ben Romanya'ya dalarsam ve Romanya Entente'ye girerse senin savaşı bitirebilmek için eşek gibi hem Entente ile hem Balkan Ligi ile kapışmak zorunda kalırız. Ama Romanya Balkan Ligi'ne girerse hiçbir sıkıntı olmaz. Yani Alman'la Avustur'un Fransa ile İngiliz'i tarumar etmesini bekleyelim ki Romanya'yı korumaya gelemesinler. Romanya Balkan Ligi'ne düşsün, biz de vurup geçelim. Ama tabii şöyle bir şey de var formülde. Ya Romanya'yı e, gerçi almazlar herhalde ya. Avusturya Macaristan pakta alırsa ve Alman.
Bunlar alamaz ya pakta. Romanya demokratik.
Kanka dediğim gibi ben Romanya'yı vuracağım. Tık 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 sonrası bizde. Ha Yasin'e kaynak şey fabrika verelim. Doğru.
Bende ne fazla bakayım hemen. Ha bende kömür fazla.
Tamam.
Bende bir tek kömür fazla kanka. Bende kömür.
Bütün kömürlerini alıp maksimum yedi fabrika verebiliyorum.
Olsun ilaç gibi gelir o bana.
Verdim. yedi sivil fabrikam sende.
Ama çocuğu dövüyorum yani, sıkıntı yok. Aşağı baksana.
Sen onları hallediyorsun, ben de diğerlerini halledeceğim işte. Beni senin suikastimin olarak düşünebilirsin.
Bir yerden de çıkartma attım çocuğu.
Yalnız abi geri kalanı e, chat. Geri kalanı only askeri fabrika baba. Kaynak var, şey var, fabrika yok. Only askeri fabrika. Full askeri fabrika abanacağız. Tıkır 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 kaynak basıp devireceğiz milleti. Evet evet modun adı The Great War, White Angel. Modun adı The Great War. Ee, Japon Romanya'ya saldırırsa Romanya Balkan'a düşer. Japon'un saldırması lazım. Aa hakikaten kanka Romanya'ya savaş ilan etsene.
Saldırayım.
Otomatik Balkan'a katılsın.
Çek ordularını, on günde savaş ilan edebiliyorum. Çek ordularını.
Ama ben yokum ki savaşta. Benim ekstradan savaş ilan edip dalmam lazım.
Hmm. on günde ben savaş ilan edebiliyorum.
Tamam sen ona savaş ilan et. Yapıştır onu.
Hazır mısın sen?
Bir saniye reis, hazır olacağım.
Adamları kaydırıyoruz buraya doğru ya. Hadi hayırlısı bakalım hakkımızda ya. Şuraya bir tane Engineer Company.
Alman direkt seni götleyemez.
Oralarda da adam tutuyorum da. Bir yirmi dörtlük daha basayım ya.
Gel bir sen eksiktin amık yıkığı.
Güzel güzel güzel. Bak bu güzel bir taktik oldu kanka. Bu güzel bir taktik oldu. Sakin dur. Şimdi ben ordularıma top mop bir şeyler ekleyip onları yaracağım. Bak chat, aslında ne yapalım biliyor musun? Bir tane Elite Division yapalım abi. Bütün adamlara aynı birlikleri vermemize gerek yok. Bir tane Elite Division yapalım. Ee, nasıl yazılıyor bilmiyorum. Elite Ünite yazacağım. Bir tane Elite Division yapalım. Bunların sembol şöyle yıldız şeklinde dursun. Bunlara support artillery de verelim. Engineer Company de verelim. Support artillery vermeyelim. Artillerim yok. Ee, Field Hospital veremem. Bunları da veremem. Evet arkadaşlar, Elit ünitenin olayı bitti abi. Elit ünite diye bir şey yokmuş. Araba falan üretemediğim için. Sadece ekonomi geliştirip tüfek basabilmişim abi. Hiçbir şey yap- yazamamışım. Hiçbir şey yapamamışım.
Hemen senin girmen gerekiyor.
Hmm, bir saniye. Bir şeye atlamıyor musun?
Ne?
Çin'in bana da sınırı var. O sınırı kim tutacak?
Ben mi tutayım?
Adam çekmem lazım oraya balım.
E, tamam çek oraya, oradan da sen gir.
Alman falan bizi arkalarsa biteriz yalnız ama ben hemen geliyorum kanka.
Alman arkalayamaz kanka. Alman bir Dünya Savaşı'nda olacak. Seni nasıl arkalayamaz?
Tamam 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 geliyorum geliyorum. Ünite, üniteleri beklet kanka. Üniteleri beklet, geliyorum. Arkadaşlar biliyorum şu aşağıda bir yirmi dörtlük boşluk var. Merak etmeyin, Romanya'ya girdiğim zaman bunlar da bana girmiş olacak otomatik. Çin'imini pataklayacağız buradan. Damla Tumva'nın bizlik bir olayı yok. Nice, tamam. Şuradaki minik yeri de tutacağız bir tane yirmi dörtlükle. Her şey yoluna girecek. Romanya sınırını tutacak adam da var. Bunu da Avusturya Macaristan'ın oradan alalım. Şu yirmi dörtlüğe burayı tutturalım.
Sen girersen o da Çin'i tekleriz.
Gireceğim gireceğim. Bir saniye balım, gireceğim. Askerler ayarlanıyor. Askerler ayarlansın, gireceğim hemen. Ordular yürüyor şu anda. Ayarlansın derken ordular yürüyor yani. Ee, sendeki on askerimi sildim.
Tamam.
Bu nasıl yetmiş üç oldu lan? yetmiş iki değil miydi oğlum bu garnizon?
Ha, siz de çıktınız. Siz ikiniz ayrı. Abi defansı yüksek. Sen böyle. Sen böyle. Şimdi bu aşağıyı. Balım bir saniye bir oyunu durduruyorum. Çok tatlı dalacağız bu arada.
Her yerlerini çıkartma atabilirsin bu arada.
Tamam. Bir de şu yukarıyı ayarlamam lazım. Division'ları sildiğim için geri gelmiyor biliyorum. Kardeşim birazdan oradayım. Birazdan oradayım. Onlara çok fena şeyler yapacağız.
Kaç güne savaş ilan edebiliyorsun?
Ee, dünya tansiyonu yüzde yüz kanka. Muhtemelen çok hızlı bir şekilde girebilirim oraya. Buraya geçemez zaten ya. Geçer mi?
Bir de şöyle bir güzellik var. Sana ben Balkanları direkt sunabiliyorum. Balkan topraklarını kendin alabiliyorsun.
Ee, fark etmez kankam.
Yunan, İtalya, Romanya, Sırbistan.
Olur, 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 olur. Hemen geliyorum. Şimdi o zaman savaş sınırını da bir hazır tutalım. Buradaki çocuklar sınıra ulaştım. Arkadan yarıp bunlara heleley heleley yapacağım.
Tamam.
Kanka Çin üzerinden başlatacağım savaşı. yüz altmış gün diyor Çin üzerinden. Romanya üzerinden kaç gün diyor? Romanya üzerinden yüz yirmi beş diyor. Romanya aracılığıyla dalıyorum kanka.
Ondur ha.
Ee, İngiliz Romanya'nın bağımsızlığını garanti edebilir mi peki şu an savaşta ve e, farklı bir pakttayken?
Ödemez sanki ya.
Değil mi? Edemesin la. Ne olur edemesin la.
Ben gözüm o.
Düşer bayılırım. Lütfen edemesin yani.
Çin karşı atağa kalk.
Dur dur yüz yirmi beş gün içinde geliyorum. Adama Justify'ı ilan ettim. Chat var mı öyle bir ihtimal lan? Edemez ama edebilir. Belli de olmaz. Adam oyunun başından belli savaşıyor abi. Tamam aldım save'i.
Bizi hiçbir yerden ittiremezler diye tahmin ediyorum ama. Çin sana çıkarma atmayı deniyor mu?
Atamaz ki.
Yani benim Vladivostok tarafına falan çıkabilir mi?
Çıkamaz.
Tamam.
Denizler benim kontrolümde.
Tamam, süpersin süpersin. Geliyorum o zaman. Kaç gün kaldı Romanya'ya? Kanka yüz gün.
Sen gelirsen savaşı çözerim. Sen gelemezsen ben yıkarım. Yıkarlar.
Kankacığım geleceğiz, her şeyi de halledeceğiz. Bu garnizon değil, bu Balkan sınırı bu. Geleceğim, her şeyi de halledeceğiz. Bakma benimkilerde kuru tüfek var şu an ama halledeceğim her şeyi.
Çin'i itersin ya. Çok rahat itersin. Onlarda kuru tüfek var. Onlarda bir şey yok.
Ve bana adam çekerse sen basarsın, sana adam çekerse ben basarım. Bütün Çin'i alırsın.
Tabii Çin'i presleyeceğiz. Şimdi oradan Balkanları bitirirsin.
Aynen, Balkanları ittiririm. Aa, İtalya'yı nasıl devreden çıkaracağız?
İtalya minör mü?
Bilmiyorum, İtalya minor mu olacak, major mu olacak?
Senden minör olur ya. Büyük ihtimal.
Umarım. Olmadı kırk tane gemim var. Sadece kırk.
Sıkıntı yok be. İtalya şeye katılıyor ya direkt Dünya Savaşı. Kaçar herhalde, onu devirirler büyük ihtimalle Alman.
Anti Avusturya Macaristan polisiye gidiyor zaten.
Aynen, onları Almanlar çözer.
Poliçe, poliçe.
Orada da farmımızı yaparız be savaşırken.
Ben bastım amino asidi. Taş gibiyim. Bende sıkıntı yok.
Bana da Çin lazım gelişmem için. Yoksa ikinci yerimde sayarım. Ne kaynağım var ne fabrikam var hani. Çin'i aldım bak, yukarı Çin'i aldım, bir rahatladım böyle, bir kendime geldi ülke.
Şu Avusturya Macaristan'ın oradaki adamları şey tutuyorum arkadaşlar. Hani şu an kullanmayacağım için keyfi. Yani Alman sınırı falan boş, farkındayım. Onlar bize gelmeyecekler. Hatta işlerine gelir anasını satayım. Ne güzel düşmanlarını dövüyoruz heriflerin dalmayı planladıklarını.
Aynen.
Kankacığım ee, altmış gün olmuş. Ve işin güzel yanını söyleyeyim mi? Justify'ı Çin'e atmadığım için sınırından adam da çekmiyor. Yani ben aniden gireceğim herife.
Yukarıdan da ben bir köstürme saldırısı yapacağım.
Hı hı.
Ben anlamıyorum arkadaş. Faction niye kuramıyoruz? Sen faction kurup beni niye çağıramıyorsun misal? İkimiz ayrı savaşta olacağız da. Paslar paslar birbirimize hak veririz ya.
Aynen.
Singun teşekkür ederim iyi yayınlar dileğin için, sağ olasın. Arkadaşlar birazdan açacağım kamerayı. Evet farkındayım, tam bir saat sürdü ama.
Çin'de bu arada iyi farmladı ha. otuz altı askeri, otuz dokuz sivil faktör. Çin habire farmlıyor.
Sana bırakacak kanka bunları.
Evet o güzel olacak ya.
Mis gibi sana bırakacak bunları. Abi bu arada e, Kanada, Avustralya, Kolombiya, İspanya, Netherlands ve Sweden Romanya'ya harıl harıl tüfek atıyorlar. Tüfek, ekipman, Allah ne verdiyse.
Abi oyuncu fokus işte.
Herhalde şey kanka böyle, player ölsün.
Hı hı.
Geri kalanı götüme gül dikse önemli değil.
Alman bunlara bir gelecek şimdi üç yüz kişilik ordusuyla. Köstür var. on milyon hemen power yapmış paşam.
Aynen aynen on milyon manpower var, üç yüz askeri var vallahi. Senin dediğin gibi köstür var.
Reaper ölsün. Reaper'a saldıralım.
Aslında bu Balkan Ligi iyi oldu ya. Düşman, dünyanın büyük çoğunluğunu diğer iki büyük pakt savaştayken biz emeceğiz. Teşekkür ederim, afiyet olsun dileğiniz için. Açacağım şimdi kamerayı. Şimdi dediysem gerçekten şimdi.
Savaş başlamaz mı hayatım?
Aa, hayır. Henüz ee, yirmi günüm var. Umarım var ya Çin'i hızlıca savaşa çağırır. Oradan Çin'i bitiririz. Tanna Tumva'yı aneksleyeceğim.
<laughs>
Başladık gene diyor Yasin böyle hani Fransa serisinden. Tanna Tumva'ya on bin tüfek.
Çin'in, yani Japon'un ekonomisi de çok kötü. Sorun orada. Ekonomi biraz daha iyi olsun.
on bin tüfek fayda etmiyormuş buna ya. Anexten lan.
Kankacığım ee, şu an dalabiliyorum. Dalamıyorum yedi gün. Senin savaş işaretini kendime ait zannettim ya. Pilavla makarna yiyorsun kesin. Yok, no, düz pilav. Makarna yok. <laughs> Soğan muan böyle. Oh. Şifa niyetini. Merhabalar, geri geldim. Ve Romanya Savaşı'na çok çok az kaldı. Kankacığım yanındayım. Şimdi beni savaşa kim çağırdı? Romanya ve Sırbistan var. Diğerleri yok. Balkanları biraz pushlayayım. Sırbistan geldi. Şeyin gelmesini bekliyorum Çin'in. Montenegro geldi. Bulgar geldi. Yunan geldi. Çin gelmedi.
Çin. Evet, diğerlerini dersen de Çin deviririz ya.
İtalya savaş başı bu arada. Ee, Balkan'daki kardeş hızlı mı vursan? Hı.
Hızlı girdin ha bu arada.
Ee, aynı savaşta birbirimize pakt atamıyor muyuz? Vallahi atamıyoruz ya. Bunun faction olayı bozuk, ben sana diyeyim.
Galiba. E onlar nasıl girdi?
Ben babalara geldim bu arada.
Onlar nasıl girdi? Bana bunu açıklasana. Onlar nasıl girdi?
Kanka Focus'la lig kurup birbirlerini davet ettiler bence ya. Başka açıklaması yok yani.
Çin'in fokusu var mı ki bunlarda?
Yok. Yani Focus'u şeyle kurdular.
Nasıl?
E, paktı Focus'la kurdular, sonra Çin'i davet ettiler. Çin gelmiyorsa ben de ona zorla dalarım. otuz gün. Ya sınırdan adam çekecek ya da e, şey yapacak kanka. Her türlü senin işine yarayacak bu hamle, merak etme. Çin gelmiyorsa zorla davet ederiz paşam. Önce Çin'i hallederim ben, sonra Balkanlardaki çocuklara dönerim. Bunlar bana bir cacık yapamazlar zaten. Peki Avusturya Macaristan Sırbistan'a daldığında ne olacak? Ya Balkan Ligi ile Entente birleşip ağzımıza sıçacaklar. Ya da Sırbistan ayrılıp Entente'ye katılacak. Kalanları Balkan Ligi'nde kalacak. Biz onların ağzına sıçacağız.
Ben Çin'i alayım, umurumda bile değil. Şu an İngiliz gelse bile götümü korurum ya.
Ben de o pozisyondayım ya. Mod var mı? Efendim Gandalf'cığım buyur balım.
Ben buradayım Gandalf'cığım efendim. Ay. Bir şey oldu zannettim.
Bir de habire vuruyor bana yıkıklar, kendilerini bitiriyorlar.
Ya bana da Balkanlardan vuruyorlar ya. Vur paşam vur vur.
İlerlemiyor musun Balkanlara?
Ha?
İlerlemiyor musun Balkanlara?
Ee, onlara saldım ya, onlar vuruyor şu an. İtalya adam topladı. Gümpat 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 vuruyor. Çin'e son ee, altı gün. Sınırlarıma birer ikişer adam çekmiş. O bir ila yedi arası division'ı var. Bir tek Engineer Company'si var diyor. Hiçbir şey yapamazlar ya. Buglandı bunlar tık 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 tık. Yani e, aleyküm selam. Aleyküm selam can dost, hoş geldin. Kardeşim Çin'e giriyoruz. Go. Ve go.
Ben de karşı atağa geçiyorum.
Köstür var kanka. Köstür var. Çin'e köstürme operasyonu.
Ordu çekmek için karşı atağa geçti kanka ben.
yüzde doksan üç, doksan altı, seksen altı, seksen, doksan dört hepsi yeşil. Hepsi yeşil. Bizim adamlar da burada tecrübe kazanır. Harika. Full askeri fabrika abanıyoruz. Ee, bundan sonra yapacağımız şey de araba. Motorlu araç istiyorum. Bir on fabrikada buraya istiyorum motorlu araç. Bizim lastiğimiz var mı? Yok. İngiliz'le falan savaşta değiliz. Lastik alabiliriz birilerinden. Alabileceğimiz bir tek İngiliz var galiba. O da konvoy istiyor. Aa, British Raj beleş. Güzel. Raj'dan alırız. Arkaladım dalıyorum kankam. Arkaladım dalıyorum. yüzde doksan, doksan iki, doksan üç her yerde kazanıyoruz savaşı.
Ordu çekmesin diye ben e, vuruşa geçtim çocuklara.
Ee, süpersin. İstersen müsaade et. Ordu çeksin benim bura karabalık. Ordu çekince senin orası azalır, sen oradan vurursun.
Ora, istersen öyle yapalım, bana fark etmez.
Yani canın nasıl istiyorsa o şekilde yapalım ya. Er geç bir yeri yarılacak bu herifin. Oraya yarıldığı anda da biz onun cılkını çıkartacağız. Senden fabrikaları çektim kanka. Askerilere abansın. Aslında var ya, en hızlı şekilde artileri yapıp birimlerin eline artileri vermek lazım bak. Şu onlu araba bitsin, full artileriye abanacağım. E, işçilerin grevi falan filan var, sıkıntı ya. Ee, yok bu sefer Türkiye oynamıyorum abi. Bu sefer Osman oynamıyorum.
Bu sefer Rus. Ama e, Osmanlı oynarız yine bir ara. Birazdan. Görüşürüz Gandalf'cığım, dikkat et kendine. Omae wa mou shindeiru. İtalya'ya bak, İtalya'ya. Koçum benim. Hadi bakayım, çıkarsan haber et bana. Garnizondaki bebelerin yanına bir tane Engineer Company verelim. Yetiyor mu? Fazlasıyla yetiyor. Garnizondaki bebeler iyice savunsun bizi. Çok iyi. E, burayı vurarak açma ihtimalleri yok zaten. Onlarda nehir varsa bizde de nehir var baba. Onlarda nehir varsa bizde de nehir var. Biz Çin tarafını açabildik mi? Çin tarafını açamadık abi. Çin tarafı kendini bitiriyor. Aa, sakin, sakin hücum, sakin hücum. Dur bir kendine gel, sakin hücum yap. Aa, adam kaydırmışlar kanka benim buraya.
Benim orada orduları yok. <laughs>
Yapıştır, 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 yapıştır.
Aa, istediği savaş buydu. <laughs>
Yapıştır kardeşim, yapıştır. En güzel oldu bak, en güzel oldu. Açılması gereken kişi sensin zaten. Senin önün açılmalı.
İçindeyiz kardeş. <laughs>
Ama bak şuradan iki tane beleş askeri fabrikayı alırım ha.
La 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 la. <laughs> Vurun aslan.
Bakü'den daha fazla şey çıkarmayı da isterim. Petrol. Efendim kankam?
Ben çok rahat.
En güzeli.
Ruslar geliyor lan dediler, beni saldılar.
İlerle, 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 ilerle. Al karambole, al karambole. Ben de ilerliyorum bir yandan. Balkanları da devireceğim bir şekilde ama acele etme. İstesek de edemeyiz zaten.
Galiba.
Benimkiler kuru piyade kanka. İyi lan, sadece altmış yedi K asker kaybetmişim. Şu anlık.
Vurun, vurun. Şu an alıyoruz.
Ben vurmaya devam ediyorum senin oraya asker çekmesin diye. Nanjing'i falan devir baba. Onlar, onları devirdiğinde Çin'in burada asker yok zaten. Çin silinmiş olacak ya.
Onlar geliyor. Ben İtalya'yı düşünüyorum.
Köstürvans.
İtalya'yı nasıl devireceğiz acaba?
Kanka İtalya inşallah kendini Entente bokuna sokup boğulacak orada ki sokuyor. Sokuyor. Entente'ye sokmaya gidiyor. O ayrılır, Entente'ye girerse Balkanların cılkı çıkar kanka. Balkanlar diye bir şey kalmaz ortalıkta. Hepsini indiririz aşağı.
Yunan sayesinde sıcak denizlere inersin sen de.
Hı?
Yunan sayesinde sıcak denizlere inersin kanka sen de Yunan sayesinde.
Tabii canım.
İlerleyebiliyor musun? Çok iyisin. Adam yarısını aldı bile Çin'in. Ya bence İtalyan kendi başını belaya sokacak ya. Yani hiç İtalya'ya çıkmaya kasmayalım. Bekleyelim, sonra Balkanları deviririz zaten. Sırp da kaçacak buradan. Ee, Romanya, Bulgar, Yunan bana kalacak. Oraları almış olurum. İşte Osmanlı'dan itibaren de sen alırsın. Asıl mesele benim adamların yanına bir tane artileri falan koyabilmem. Bir tane artileri koyabiliyor muyum? Cık, koyamıyorum abi. Aynı tip ordudan çok aşırı bastığım için koyamıyorum. Ve fabrikalar falan da yetmiyor.
Arkada yeni ordu yap. Ona çevirirsin.
Aynen, yeni bir ordu basıp onları şey yapacağım. Onları götüreceğim ya.
Oğlum normal pro Alman'da gittim. Yani İngiliz bir anda gelirse yalnız kalmayalım.
Mantıklı. Mantıklı hamle. Vur babacım, vur vur. Ben seni sıkıştırdım, köstürüyorum bu arada.
Ben de aynı şekilde.
Çin'in ne ordusu kaldı ne bir şeyi kaldı. Al agresife, al agresife.
Division'ı var öyle deme ya. Çocuk da ordusu var çocuğun.
yetmiş bir ila yetmiş dokuz arası division diyor. Ama çökecek. Stability'si kaç ki? kırk dört. E kırk dörde şimdiye yatması gerekmez mi aşağı? Aa, altımı boş bırakmış. Gir baba, gir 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 gir. Zaten hangi bir yere tutacak ki? Hangi devlet bu? Ee, Rus. Rusya. Rusya arkadaşlar. Aşağıdaki yirmi dörtlüye vurma emrini verdim. Onlar gidiyor şu an. İlerlemekteler.